Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Şanlıurfa Bölge Müdürü Efe Murat Erbaş, Edessa TV'yi ziyaret etti. Bölge Müdürü Erbaş'ı Edessa TV Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya ve çalışma arkadaşları karşıladı. Ziyareti esnasında kamuoyunda dezenformasyonla mücadele düzenlemesi olarak bilinen basın kanunu hakkında konuşan Erbaş, kanunun yalan haberi alışkanlık haline getiren, kronik olarak dezenformasyon üreten kesimleri rahatsız ettiğini ifade etti. Erbaş, kanunun asıl muhataplarının bu alandaki memnuniyetlerini dile getirdiğini belirtti. Edessa TV hakkında konuşan Erbaş, yerel basının ve medyanın öneminin her geçen gün daha anlaşılır olduğunu, Edessa TV'nin de bu alanda Şanlıurfa'nın güzide basın yayın organları arasında olduğunu dile getirdi. Ayrıca yerel basının güçlenmesi ve koordinasyonun artırılması için İletişim Başkanlığı olarak daima sahada basın mensuplarımızın, değerlerimizin yanında olduğumuzu hatırlatmak isterim dedi. Müdür Efe Murat Erbaş ziyareti kapsamında Rıdvan Ortakaya'nın yenilenen basın kartını da takdim etti.